Merhaba saygıdeğer arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir değerlendirme videosu beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu taşınmaz alacakların yapılandırılması. Bildiğiniz üzere yetmiş dört kırk sayılı kanunla beraber birçok kamu alacağı yapılandırılmıştı. Yine bu kapsamda aynı kanunun onuncu maddesinin dokuzuncu bendinde de taşınmazlarla ilgili alacaklarının yapılandırılması konusu gündeme getirilmişti. Burada biz tabii ki belediye geliri platformu olduğumuz için konuyu belediyeler açısından değerlendireceğiz. onuncu maddenin dokuzuncu bendi belediyelerin ve belediye şirketlerinin bağlı kuruluşlarının taşınmaz alacakların yapılandırılması konusu düzenlemişti. Ancak maddenin sonunda bu maddenin uygulanması ile ilgili ayrıntıların da e, bir genelgeyle beraber duracağı belirtilmişti. Geçmiş günlerde Yerel Yönetimi Genel Müdürlüğü tarafından söz konusu yapılandırma ile ilgili genelge yayınlandı. Biz de hem bu madde hem de bu genelge kapsamında acaba belediyelere ait taşınmazlarla ilgili alacaklar nasıl yapılandırılacak, bunları bu videomuzda değerlendireceğiz. Şimdi öncelikli olarak şunu belirtelim. Bir kapsamla başlayacağız. Daha sonra biliyorsunuz da nitekim bu yetmiş dört kırk sayılı kanun kapsamında olduğu için yapılandırma birçok maddeler aslında benzer hükümler içeriyor. Bir de farklı hükümler içeren maddeler de var. Dolayısıyla biz sunumumuzu üç başta toplayacağız. Önce kapsamı konuşacağız. Devamında ikinci bölümde aynı olan maddeleri beraber bir gözden geçireceğiz. Son bölümde de kanuna göre farklı olan uygulamalar nelerdir? Bunları birlikte değerlendirip size anlatmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle kapsamla başlayalım. Kanunumuz ve genelgemiz diyor ki belediyelere, yine bağlı kuruluşlara, yine belediyenin yüzde ellisinden fazlasına sahip olan şirketlerle ilgili taşınmazlarla olan alacaklar bu kanun kapsamında. Hangi alacaklar bunlar? Taşınmaz satışları, taşınmaz irtifak bedelleri, taşınmaz kira bedelleri, taşınmaz hasılat bedelleri veya taşınmazların kullanımından kaynaklanan bütün alacaklar bu kanun kapsamında yapılandırabiliyor. Yani sizin belediyeye bir kira borcunuz varsa veya belediyenin bir hasılat alacağı varsa, bir irtifak alacağı varsa belediyelerimiz bu alacaklarını bu kanun ve genelge kapsamında yapılandırma imkanına sahip oluyorlar. Şimdi bu kapsamdan sonra yapılandırma nasıl yapılacağına bakalım. Şimdi kanunun bahsettiğim gibi birçok maddesi aslında benzer hükümler içeriyor. Onlar nedir? Bir defa bir, mutlaka bu alacağımızın otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihinin öncesine ait bir alacak olması lazım.
Tabii burada özellikle Aralık ayı ile ilgili kiralar ve kullanım bedelleri konusunda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada son ödeme tarihi kritik arkadaşlar. Eğer son ödeme tarihimiz otuz bir on iki iki bin yirmi iki ve öncesine aitse bu durumda bu alacağı yapılandırabiliyoruz. Ancak son ödeme tarihimiz iki bin yirmi üç yılına kalıyorsa bu durumda bu alacağı yapılanma şansımız yok. Yine ikinci olarak bu alacakla ilgili dava açılmış olması veya bizim belediye tarafından icra takip yapılmış olması alacağını yapılandırılması önünde bir engel teşkil etmiyor. Dolayısıyla alacak davalık olsa da veyahut biz icra yoluyla bunu tahsil etmeye kalksak dahi mükellef talepte bulunursa bu durumda bu alacağı yapılandırma imkanı sahip oluyoruz. Tabii ki burada dava açılması durumunda mutlaka davadan feragat edilmesi gerektiğini de belirtmiş olalım. Hesaplama noktasına gelince burada bir fark yok arkadaşlar. Eğer bir asıl alacağımız varsa bu asıl alacağa bağlı gecikme faizi yerine Y Ü F hesabı yapıyoruz. Bunun dışında başkaca cezalar, faizler varsa bunları da silmiş oluyoruz. Eğer alacak sadece feri bir alacaksa bu durumda da bu feri alacak yerine bir Y Ü F hesaplaması yapıyoruz. Yine mükelleflerimiz burada peşin veya taksit ödeme seçeneğini seçiyorlar. Tabii ki peşin ödeme seçilirse bu durumda çeşitli avantajlara sahip oluyorlar. Nedir bu avantajlar? Eğer bir asıl alacağı biz yapılandırmışsak ve bu asıl alacakla ilgili peşin ödeme yapılıyorsa bu durumda hesapladığımız Y Ü F'nin yüzde onunu tahsil ediyoruz, yüzde doksanını da silmiş oluyoruz. Aynı zamanda hesapladığımız alacak bir feri alacaksa bu alacak da hemen peşin ödeniyorsa bu durumda da bu alacağın yüzde ellisini tahsil ederek söz konusu borcu kapatmış oluyoruz. Eğer mükellefimiz taksit talep ederse bu durumda on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz altı ve kırk sekiz ay taksit ödeme yapılıyor. Tabii ki burada taksit yapılması durumunda hesapladığımız asıl alacak artı Y Ü F'ye bir de ne yapıyoruz? Katsayı uygulaması yapıyoruz. Bu feri alacak için de geçerli olmuş oluyor. Yine bozulma konusunda da benzer hükümler var. Aynı şekilde ilk iki taksitin mutlaka ödenmesi gerekiyor. Eğer ilk iki taksit ödenmişse devam eden taksitler içerisinde bir yıl içerisinde üçten fazla taksit ihmal edilmedikten sonra yapılandırma hakkına mükelleflerimiz sahip olabiliyor. Aynı şekilde eğer peşin ödeme seçeneği tercih edilmişse de peşin ödeme tarihine ödeme yapılmaması durumunda mükellef hakkını kaybetmiyor. Bu mükellefimize yine bir ay daha bir ödeme süresi verilebiliyor. Burada ancak mükellefin daha önce yüzde doksan Y Ü F'de olan yüzde doksan indirim hakkı yüzde elliye düşüyor. Ve aynı zamanda mükellef gecikme zammı da ödemiş oluyor. Eğer bu alacak feri alacak olması durumunda da bu durumda da ne oluyor arkadaşlar? Ee, yüzde elli indirim hakkı vardı biliyorsunuz peşin ödemesi durumunda. Bu da yüzde yirmi beşe düşüyor. Aynı zamanda yine gecikme zammı ödemiş olacak oluyor.
Şimdi gelelim peki bu e, taşınmaz alacakların yapılanması konusunda ne tür farklı hükümler var? Bunlar da arkadaşlar şöyle söyleyebiliriz. Bir defa başvuru tarihimiz biliyorsunuz otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç olarak belirlenmişti. Ve yine aynı şekilde Cumhurbaşkanımıza bu tarihi bir ay uzatma hakkı verilmişti. Ancak genelgeyi incelediğimizde arkadaşlar kira yapılandırması ile ilgili böyle bir uzatma görülmüyor. Dolayısıyla şu an itibariyle genelgemize göre otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar mutlaka mükelleflerin başvuru yapması gerekiyor. Eğer bir kira, irtifak, hasılat ve kullanım bedeli ile ilgili bir şey alacağı yapılandırmak istiyorsa. Yine e, ilk taksit tarihinde biliyorsunuz otuz Haziran iki bin yirmi üç olarak belirlenmiş. Tabi otuz Haziran resmi tatile geldiği için üç Temmuz olarak bu tarih var. Mutlaka ilk taksitimizde bu tarih ödememiz gerekiyor. Aksi halde yine burada uzatma hakkı ile ilgili genelgede bir hüküm göremiyoruz. Dolayısıyla muhtemelen kira alacaklarıyla ilgili veya irtifak hakkı ile ilgili alacaklarıyla ilgili arkadaşlar böyle bir uzatma olmadığını söylemiş olalım. Yine burada bir farklılık da şu arkadaşlar. Biliyorsunuz eğer kişi e, söz konusu alacak için dava açmışsa bu durumda yapılandırma için mutlaka bu davadan vazgeçmesi gerekiyordu. Ve vazgeçtikten sonra da arkadaşlar eğer burada bir avukatlık ücreti ve yargılama ücreti gibi şeyleri biz karşı taraftan talep edemiyoruz. Buradan düzenleme yapılmış. Ancak burada bir farklılık var arkadaşlar. Eğer biz belediye olarak bu taşınmaz alacakları konusunda karşı tarafa icra takip yapmış isek ve mükellef gelip talepte bulunup bu alacağını yapılandırıyorsa bu durumda arkadaşlar buradaki icra masraflarını, yargılama giderlerini ve vekalet ücretlerini arkadaşlar ilk taksitle beraber mükelleften almak durumundayız. Bu da e, bu şeye göre daha farklı olarak düzenlenmiş hükümlerden bir tanesi olarak önümüze çıkmış oluyor. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. E, yetmiş dört kırk sayılı kanunun onuncu maddesinin dokuzuncu bendi ve yine yerel yönetimle gelimi tarafından yayınlanan genelgeyle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Belediyenin taşınmaz alacaklarını yapılandırabiliyoruz. Bunlar hangileri dedik? Kira, irtifak, satış, hasılat paylaşım veya kullanım e, bedelleri gibi şeyler. Bahsettiği yukarıda yine kanundaki benzer hükümlerle beraber e, işte başvuru tarihimiz belli, başvuru yapılıyor. Başvuru sonucunda da peşin ve taksit ödeme seçeneğini mükelleflerimiz seçiyorlar. Bu şekilde ödemeleri gerçekleştirerek söz konusu alacakları yapılandırabiliyoruz. E, videomuzu burada sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yine sorularınız varsa bize sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz Belediye platformunun hem YouTube kanalı, hem Facebook hesabı hem de Instagram hesapları var. Buralardan varsa sorularınız, bu sorularınızı memnuniyetle cevaplamak isteriz. Hepinize işlerinizde kolaylıklar dilerim.